P U B G'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yanımda Enes var. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun Enes?
Aynen, etrafı
<laughs> Evet, hadi bakalım. Neredeyiz? Safe'de bir evdeyiz arkadaşlar. Şöyle kar doksan sekizimle beraber azıcık sağa sola bakayım. Enes'te de var aynısı. Enes nasıl? Ne hissediyorsun kar doksan sekizi bulunca? Onları biraz duygularını alabilir miyiz Enes? Tamam, Enes öldü. Tamam.
Bunun gene güzel soru.
Enes kırk yılın başı bir doğru soru sordum ya. Cevap versene abi. <laughs> Niye böyle yapıyorsun?
Fazla konuşmak istemeyeyim. Anladın sen cevabı.
Anladım canım.
Beni fazla konuşturma.
Aa, tamam. Şimdi, neden olduğunu... Oo, M dört yüz var burada, istersen al. Ama artık mermisi yok. Yukarıda ne var? Hiçbir şey. Sömürdü herif yukarıyı.
A K
Yeter A K S abi. Ne A K'si abi? Scar'la devam. A K'yi bozdular abi. A K'da oynanacak şey... E, A K diyorum. E, Scar'la devam dedim ya arkadaşlar. Yani M dördü bozdular artık. M dört'le oynanacak bir şekilde değil ya. M dört çok sekiyor. Ne yaparsan yap sekiyor silah. Bakalım şöyle gelen giden var mı? Yok. Hop. Bir dakika şöyle atlayalım. Şuraya da bir gireyim ben.
bir araba sesi duyuyorum ya.
Araba mı? Oğlum sen duyduğun sesleri ben niye duymuyorum bugün?
Hmm.
Bir şey var ya. Bana geç geliyor. <clears throat> Şu aşağıdaki hangarda acaba? Abi yeni stickerlar mı? Bu duvar yazılarına ne deniyordu Enes? İşte, neydi bunun adı? Grafiti mi?
Hmm.
Grafik neydi onu?
Grafiti var.
Olabilir. Olabilir. Evet. Şu, o yeni arabayı kesiyorum şu anda Enes. Bir tane yeni araba gördüm. Onu kesiyorum buradan.
Ne?
Tam yüz elli beşte. Ya arkadaşlar Windows on kullanıyorsunuz sizler de büyük bir ihtimal. Ya kullanan arkadaşlarımız vardır. Windows ona son gelen güncellemeyle beraber artık yani bilgisayar kafayı yedi ya. Çok rahat çalışmıyor.
Lastiğini patlatsak mı bunu?
Ne?
Lastiğini patlatsak mı?
La yok oğlum, ses yapma ya. Gerek yok ona. Niye patlatıyorsun arabanın lastiğini? Sana ne arabadan? Baktın geliyorlar, patlat gitsin. Ama gelir, geliyorlar. Sabaha kadar kes Enes orayı.
Kime sıktın oğlum?
Susturucuyla arabanın lastiğini sıkıyor.
Hay senin ben ya. Görüş alanım çok kötü. Göremiyorum. Bir M dört yüzde M dört yüz daha var burada.
Hop biri var.
Neredeler?
Of. Vurdum bir tane.
Nerede ama nerede onu söyle.
Şimdi yüz kırk beş. Yeni arabanın hemen solunda.
Tamam. Kart çek abi. Hadi. Gör abi. Evet gördüm. Direkt öldü abi.
Güzel.
Yalnız arkadaşlar oyun tam kasacak yerini buldu. Kasarak öldürdüm herifi ya. <laughs> Ya abi ya. Oyun kastı Enes bildiğin ya. Yine kasıyor abi.
Diğer adam nerede?
Diğer adam ben bilmiyorum nerede falan da o adamın kardeş şey arkadaşı yoktu herhalde. Direkt öldü o.
Arkadaşını ben vurdum, düşürdüm, sen vurdun, öldürdün.
Öyle mi oldu? Ha tamam o zaman öyle olduysa.
He, ama öldürme sayısı bana geldi.
Ben aldım ya. Bir tane öldürme aldım ben. Bir öldürme de sen al.
Ben de aldım bir tane.
Enes nasıl adam vurunca sesin çıkıyor göreyim mi? <laughs> Ya Enes.
Hmm, çok iyi.
Ya Enes. Abi nerede bunlar?
Lan nerede?
Doğru abi. Abi oyun nasıl?
Evden çıkmak istemiyorum hadi ya.
Hadi be göster kendini.
O değil de yardır yardır beş saniye içinde daralacak
beş saniye değil daralıyor oğlum zaten.
bu oğlan.
Alan nerede? Hop bir dakika. Koş abi. Koş abi. Oyunda çok sıkıntı var abi. Oyun kasıyor ya bende. Abi şeyi niye açıyorsun skopu? Koş işte. Enes çok uzaklaştık birbirimizden. O vurduğun adamlara uğrayacaksın mı? Kit falan varsa kit al Enes ya. Kit yok.
Gel bu bizim elemanda var.
Tamam al gel. Enes gel gel gel. Gel gel gel.
Uçur.
Canavar canavar ya. Vallahi canavar. Plaka bile salladı Enes ya. Abi hacı bura.
Bile bile indim biliyor musun? Orada. Hacıya girmek istemedim anasını satayım. Hop.
Hop sıkıyorlar, çabuk gir.
Aynen ben o yüzden zıpladım ya. Hop. Abi üst üst.
Git git. Sen az gel.
Gel.
Sana git vereyim.
Ver. At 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 at.
Dur.
Abi niye kasıyorsun bu kadar oyun ya? Ne oldu hayırdır?
He.
Bu nasıl bir video? Gözünü seveyim ya. Şimdi Enes. Mecburen buradan çıkacağız abi. Ben şu enerjiyi içeyim de.
Hazır ben de bir tane kit basayım.
Şunu da iç. Okey. Okey. Tamam. Ya abi hayırdır bilgisayar sen ya. Sana ne oldu ya bugün? Çıldırıyor bilgisayar Enes. Bildiğin kasıyor ya. Aa adamı gördüm. Açıkta gidiyor.
Nerede nerede dur kaçta gördüm tamam.
yüz doksan beşte. Bir hiti var herhalde. Sanırsam. Abi şöyle bir geçelim. Evet o orada vuruldu.
Yok vurulmadı.
Tamam. Sıkıntı yok. yirmi altı kişi kaldı. Bu çok lanet bir şekilde kasıyorsun şu anda biliyorsun değil mi?
Solda. yüz seksen beş.
seksen beş. Ben yavaş yavaş kesiyorum. Ben şu anda göremiyorum adamı. Ben biraz aşağıda kaldım. Ha, daha yeni gördüm.
Kötü vuruyor, kötü vuruyor, kötü vuruyor, kötü vuruyor.
Tamam. Abi alan çok kötü geldi lan.
Hmm.
Koş abi. Şunu çek. M dördü çek. Abi ben ölürsem bilgisayarın acizliğinden öleceğim ha. Çünkü çok şey. Rahat değil bilgisayar. Geçen akşamkiler gibi. kırk F P S'te oyun drop yiyor ya. Burada adam var Enes. Dikkat et. Gördüm adamı.
Alana. Enes alana.
Gidemem.
Aa, kit bas, bir şey yap. Eyvah sen gittin.
Kit basıyorum şu an.
Basabilirsen yetişirsin.
Oh.
Gel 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 hadi. Ben de basayım, şuraya gireyim de. Hadi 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 hadi.
Çok fena vuruyor biliyor musun?
Aynen öyle Enes. Felaket. Evet tamam süper. Enerjim var mıydı? Bir tane ağrı kesici iç. Okey. Okey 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 okey. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle usul usul arkadan bir çıkmaya deneyeceğim. Ay. Abi nerede acaba onlar şimdi? Ya gerçekten güzel gördüm Enes adamı.
Kaçta?
Tam önümde. Ölmüş mü? Ama bunlar çoktan gitmiş. Fe- felç olmuşlar.
Lan.
Nereden sıktı? Ha, gördüm adamı.
Bilmiyorum ki.
İki öldürme. Tamam. Şunu abi bas hemen. Bas abi. Oyun takılma gözünü seveyim.
Kaçta adam?
Enes adam nerede biliyor musun? Adam direkt karşımızda şeyden iki yüz beş civarı. Şeyle sıkıyor. S K S büyük bir ihtimal sıktı. Ya S K S ya S L R. İkisinden bir seri sıkıyordu çünkü. Ya abi ne kadar takılıyorsun ya.
Oğlum bizim gitmemiz lazım ama.
Tamam. Gidelim abi.
Koş.
Abi alan önündesin ya. Sakin ol.
Yalnız onun en ufacık bir şey bile ne kadar olacak haberin var.
Aynen biz şimdi cover aramaya yer bakalım. Cover lazım bize. Abi şu yukarı tehlikeli. Alan geliyor. Şu enerjiyi fulle. Oha felaket yedim. Koş abi, koş abi, koş abi, koş abi, koş abi. Aynen. Tamam. Bir yerden felaket vurdular.
Kaçtan sıkıyor adam ya?
Anlamadım ki Enes. Bir yerden yedim ama. Ya abi bandajı bırak gözünü seveyim. Kit bas. Aynen.
Hop bas onu. Tamam. Şurada ne var? Tamam. Okey. <clears throat> Şu an elim ayağım birbirine. Enes te tam tepemizdeler. E, oyunum kasma. Lütfen kasma. Kasma oyunum. Sakın oyunum. Sakın bilgisayarım.
Tam tepemizde de kaçtalar ya?
Tam tepemizde yüz otuzda. Görüyorum.
Ben göremedim hala.
Eyvah, kötü vurdu, kötü vurdu, kötü vurdu. Koş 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 koş. Çok kötü vurdu.
Gel buraya sana bir kit atayım. Diyeceğim ama.
Enes kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni, çabuk kaldır. Rushlıyor, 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 kaldırma. Kaldırma, kaldırma. Geldi. Tepede.
Lan sıkıyorum, sıksana ya. A K M demez filan.
Bir şey oldu, neydi lan o? Aa, sakin, tamam, sıkıntı yok. Ya arkadaşlar bir kasma peşimi bırakmadı bu akşam ya. Nedir bu ya? Of, şu Windows onu yapıyorlarsa doğru dürüst bir şey yapsınlar ya. Dün akşam güncelledim ben bunu. Ya abi yok böyle bir şey ya. Allah'ım. Neyse helalinden iki kilim var ama. Enes senin kaç kilin var?
Bende de iki var.
Neyse helalinden dört kilimiz var. Şöyle bir şey var. Ya bilgisayar kastı ya, böyle bir şey olamaz. Ne yapacağız? Bunu nasıl editleyeceğim ben bilmiyorum. Bu felaket ses kayması var şu videoda mesela. Neyse fazla uzatmaya da gerek yok. Ee, veda edelim. Aklım karıştı ya. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altına like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Sana bir şey söyleyeyim mi Levent? Adam hani geldi ya. Adam sanki tam oradan oraya ışınlandı.